Her yıl aynı saatte zaman durur, kalpler susar ve gözler aynı noktada birleşir. Bir milletin aslında minnetle eğildiği ve gururla ayağa kalktığı bir gün 10 Kasım. 10 Kasım 1938'de Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete doğru uğurladık ve kalplerimizde ölümsüz olmaya devam ediyor ve yolumuzu da aydınlatmaya. Atatürk'ü, o dönemi, o mücadeleyi ve son dönemlerini çok değerli bir isimle konuşacağız. Atatürk'ün bütün eserleri genel yayın yönetmeni Şule Perinçek bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş gördük efendim.
Evet, sizi yayında ağırlamak çok büyük bir gurur ve özellikle de 10 Kasım'da Atatürk'ü konuşacak olmamız da ayrı gurur veriyor. 10 Kasım Atatürk'ü ve onun hayatını, onun bize bıraktığı değerleri konuşalım istiyorum. Siz de bu alanda çok çalıştınız, Atatürk'ün eserlerini bize kazandırdınız. Neler söylersiniz? Atatürk'ün hayatına dair sizde aklınızda kalan noktalar nelerdir?
Tabii müthiş bir seferberlikte o 30 cilt Atatürk'ün yazdığı, söylediği, imzaladığı bütün belgeleri bir araya topladık. Çünkü onlar bir yaşanmışlık, bir yol göstericilik, ileriye doğru bir yol göstericilik. O bakımdan da bir 10 Kasım 9'u 5 geçe hayat durdu mu? Yani devrim durdu mu? O bir son gün mü? Ağlamak mı lazım? Ben 10 Kasım'larda hiç ağlamam. Yani hiç, tam tersine müthiş bir heyecan, böyle bir şey doluyor. Bırak, yay gibi geriliyorum. Tamam diyorum, yani görev devredildi. Şimdi o bir başlangıç, bir görev devri. Her yıl hatırladığımız, yeniden hatırladığımız bir başlangıç diye algılamak lazım. Her yıl artan bir bilinçle yeniden yeniden diyoruz ki o yok ama biz varız. Görev devam ediyor, devrimlere devam etsin diye bir vasiyet bıraktı. Bize, biz de ona dört elle sahip çıkmamız lazım diyoruz. Devrim liderleri böyledir. Daha öncekilerde, onlar da daha öncekilerden aldılar, bize el verdiler. Atatürk öğrenciyken okulda sabahlara kadar işte Namık Kemal'den, Tevfik Fikret'ten, o dönem 1908 devriminin liderlerinden, onları hazırlayanlardan okur ve hep geç kalırmış. Uyanamazmış. İşte şeyde nöbetçi subay da gelir böyle karyolasına hep takır tukur vururmuş. Zor uyandırmış ama ezberlermiş, ezberlermiş. Biz de o anlamda bir ezber ediyoruz. Önümüze dönük bakmak açısından. Hele önümüzdeki döneme baktığımızda İleriye bakın diyor ya, biz de ileriye bakıyoruz. Önümüzde zor günler var. Dolayısıyla daha da sıkı sıkıya sahip çıkmamız lazım. Devrimlerimizi daha ileriye taşımamız lazım diye. Devrimcilerin, devrim liderlerinin hayatı böyledir. Ben yazımı yazarken bu hafta onu düşündüm. Çok küçüktüm. Bizim evde de işte ölümler olduğunda diyelim, kayıplar olduğunda mevlüt okunurdu. Daha sonra da mevlütlerde dinlediğimde mevlüt o böyle kafasını iki yana sallayarak ağlayan, göğüslerini vuran filan böyle teyzeleri görünce çok şaşırdım. Niye öyle yapıyorlar diye. Ben Hazreti Muhammed'in yaşam öyküsünü anlatır aslında Mevlüt. Türkçedir ve anlarsınız. Dört göz beş kulak dinlerdim. Ne yapmış, nasıl yapmış diye. Mevlüt de şöyle başlar zaten söze. İşte başlarız söze, bir vasiyet kılarız illa size. Ol vasiyet ki direm her kim tuta, mis gibi kokusu canlarda tüter. Yani o da bak bir devrime liderlik yapmış bir yerinden bahsediyoruz. O da bir daha sonrakilerde onun yaşam öyküsünden, yaptıklarından örnek almak üzere bırakıyor bize. Bizde adet böyledir. Biz atamızdan böyle belleyip geldik. İşte Çanakkale'de kahramanca en önde şehit düşen kıdemli yüzbaşı Vasfi Büyükbabamın mirası da bu. Emperyalistlere can ver ama baş verme, baş eğme. Kimsesizlerin kimsesi olma öğretisiyle başladık yaşama. Biz bu devrimleri onun için dört elle 10 Kasım'larda bir kez daha sıkıca sarılırız. Her devrimci atılımda sessizce hele ön saflara atılan, yol döşeyen kadınlarımız var. Onlar adları belki her zaman çok fazla anılmaz ama varlıklarıyla, yokluklarıyla, ellerinde kollarında ne varsa getirmişler, koymuşlar, ortaya atmışlar. O zinet eşyalarını diyelim, kürklerini falan da böyle, yani bütün bir seferberlik Türk milletinde şeyhin, şıhın müridi olmaya baş kaldırmışlar. O mürit olmaya baş kaldırmışlar. Orta çağın karanlığına bayrak açan kadınlarımız. Onun için midir nedir bilmiyorum ama 2025'in 10 Kasım'ında altın fiyatları sizi niye ilgilendiriyor diye sorarsanız indi çıktı izliyorum ben de elbette bir ekonomist olarak, aynı zamanda Türkiye'nin ekonomisini yakından, dünya ekonomisini yakından izleyen biri olarak Bizleri yalnızca Türkiye ekonomisinin bir verisi olarak ilgilendirir. Yoksa oramızda buramızda takı takı olarak değil, biz onlardan onu öğrendik. Vermeyi öğrendik. Bu bir zenginliktir. 10 Kasım'da bu duyguları bir daha tazeleriz. İşte Cumhuriyet'le böyle bir görev yüklendik. Bir 6 temel ilke anayasal maddemiz oldu biliyorsunuz. Yön gösterdi. Onlar o 6 tane oktur, o 6 temel ilke, o simgesi ucu açıktır. Daha ileri diye çentik içeri doğrudur ama uçları, bir de okların boyu birbirini izlemesi bile bir anlamlıdır. Ha, sakın ha duvara ninenizin fotoğrafı gibi asmayın bu ilkeleri dendi. O okların ucu bize onu gösteriyor. Hele bu 10 Kasım'da bunu bir kez daha çok daha derinden hatırlıyoruz. Bu bir ideolojik ya da teorik bir kavram değil. Bu devrim yolu. Devrimin devamının yolu daha ileriye taşımak üzere Namık Kemal'lerden bu yana atılımlarla süren Türk devriminin yolunu gösteriyor onlar. Devrimi tamamlama görevini önümüzdedir, sürecektir. Bu Vatan Partisi ile de bu yeni ufuklara doğru yol alıyoruz. 5 Şubat'ta 1935'te meclise tartışmaya açarken diyor ki acı da olsa tatlı da Şükrü Kaya Dahiliye Vekili o sunuyor meclise bu devrim yolunu gösteren 6 temel ilkenin anayasal madde olarak kabulü sırasında acı da olsa tatlı da olsa herkese her zaman gerçeği söyleyen bir tarih vardır diyor. Tarih bu açıdan anlamlıdır. Türkler son asırlarda devirlerde büyük tehlikeler geçirmiştir. Gene geçiriyoruz. Coğrafyadan kaldırılmak, istikbal tarihinden silinmek istendi diyor. Ama Kemalist devrim tarihe kaza ve kaderin bir neticesi olarak bakmaz. Hükümlerine de boyun eğmeyi kabul etmez. Yani bu ne yapalım, bu işte tarihte böyle yazıyor, bu kaderdir böyle diye kabul etmedik şimdiye kadar hiçbir zaman, hiçbir dönemimizde, ileri atılımımızda. O zaman yok muydu böyle diyenler, boyun eğenler? Olmaz mı? Tanzimat'tan bu yana her fırsatta hep devrime ve ileri atılımlara baş kaldırmaya çalışanlar var. Hala var. Hala öyle yapıyorlar. Bu kursağında çöken sistemin, o zaman saltanattı çöken sistem, Orta Çağ'da, şimdi ise Atlantik sistemi. Onun kursağın, onların lokmasını, o sistemin lokmasını kursağında taşıyanlar hep oldu, şimdi de var. Ama biz neye yarıyor? Bence bu bizi diri tutuyor. Bak hep bunlar var, bu kursaklarda bu lokmalar var. Ey Şule Perinçek diyor, dik dur, diri dur, gözünü aç, devam et. 10 Kasım'da bugün bana bunu söylüyor bu ses. Kulağımızda yendik, eskiden yendik tarihin seyrini. O zaman da değiştirdik. Gene o menhus talih diyor ya Atatürk, o menhus talihi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha yeneceğiz önümüze geldikçe. İstiklal kurtarıldıktan sonra tekrar böyle badirelere uğramayalım diye. Bunu dünyaya ilan ettik. Cumhuriyetimizde, halkçılık programımızla milliyetçilik dedik. İlk önce Cumhuriyet dedik tabii. Cumhuriyet bir halk hükümetini kurduk. Bugün bunu milli bir hükümet diye tarif ediyoruz. Milli üretim devrimini gerçekleştirecek bir hükümet diye. Önümüze baktığımızda bunu görüyoruz görev olarak. Milliyetçilik, bağımsızlık demek, emperyalizme karşı birlik, bütünlük, bütünlük içinde bir araya gelmek demek. Devrim halka dayanmalıdır, halkçıdır. Ekonomide devletçidir. Türk milleti devletçidir. Ekonomik bakımdan ilerletmek zorundayız. Devrimin başarısı kalıcı ve ilerlemesi açısından da laik olmalı. Buna da sahip çıkacağız. En önemli ilkelerimizden biridir. Toplum ve devlet ilişkileri buna göre düzenlenmeli. Halk ortaçağ ilişkilerinden kurtarılmalıdır. Toplumsal yaşam buna göre ayarlanmalıdır. Devrim sürmelidir dedik. Devrimcilik ilkesi de işte o ilkelerin en sonuncusudur. Bu bir bize verilen bir vasiyettir. Gerçekten bu bir el vermedir. Bunu daha ileri taşımak, bunu daha yüksekle bütün dünyaya bir kez daha buradan sizin ekranınızdan, sizin programınızdan gelin birlikte ilan edelim.
Evet.
Bizim bağımsızlığımıza, birliğimize, bütünlüğümüze kimse dokunamaz. Kimse dokunamaz, dokundurtmayacağız.
En çok ihtiyacımız olduğu zaman aslında Atatürk'ün o ortaya koyduğu ilkelere sahip çıkmak için, ki Atatürk mazlum milletlere de ilham olmuş, Türk milletine de umut olmuş bir isim ve fikirleri bugün hala yaşıyor.
Evet. Evet.
Bugünkü konjonktüre de baktığımızda Atatürk'e özel kılan ve bugüne ışık tutacak hangi değerlerden bahsedebilirsiniz?
Evet, bunları zaten saydım. O ilkelerimiz hala devam ediyor. Şimdi önümüzdeki dönem milli demokratik devrimimizi ve üretim devrimimizi tamamlayacak bir programa ve iradeye sahip olmamız lazım. Bizim önümüzdeki görev bugün budur. Bu ilkelerle işte milliyetçi olacağız, birliğimizden, bütünlüğümüzden yana olacağız, devrimci olacağız, layık olacağız, cumhuriyetimize sahip çıkacağız. Kimsenin önünde boynumuzu eğmeyeceğiz, ekonomimizi taçlandıracağız, bağımsızlığımızı bağımsız bir ekonomiyle taçlandıracağız. Daha çok, daha çok çalışacağız.
Evet, peki 10 Kasım 1938'e gittiğimizde Atatürk'ün ilk saat 9'u 5 geçe veda ettiği ama ölümsüzlüğe gittiği o günde neler yaşandı, o güne dair neler söylersiniz?
Tabii yani o bir kayıptı ama orada da bitmedi. Mücadele devam etti, başladı, sürdü. Biraz geri çekilmeler oldu, kireçlenmeler oldu diyelim. Ama kadar bizler geldiğimize göre ileriye taşıyan bir damar, iki çizgi mücadelesi hep oldu ve bundan sonra da olacak. Yani burada da bitmeyecektir elbette. Çöken sistem direnmeye devam ediyor. Atlantik sistemi diyoruz buna. Her yönüyle çöküyor. Toplumsal olarak ilişkiler, ahlak, anlayış, işte diyelim aşktan tutun, kadın erkek ilişkilerine, ekonomiye, vicdana, her alanda, her alanda bir çöküş var. İşte görüyoruz, Küçük Amerika olacağız diye bir dönem yapılmıştı. O kireçlenme döneminde bahsedildi. Missouri zırhlısı. Ne yazık ki şeyimize, denizimize, İstanbul'un <laughs> o güzel sularına, masmavi sularına gelip kirlettiği vakit, demirlediği vakit alkışlarla karşılanmıştı. Ama ne yaptık? Biz arkadan geldik. Bunların yanlış olduğunu, buna karşı çıkılması gerektiğini, o iki çizgi mücadelesini sürdürenler olarak ben 68 gençliğinden geliyorum. O dönemin biz 6. filoya bak, Missouri'ye hoş geldin diyenlere karşı biz 6. filonun buradan denize dökerek o askerleri, o Amerikan askerlerini denize dökerek bir cevap vermiş oldu. Biz şimdi kendi çocuklarımıza, kendi gençlerimize o anlayışı ve eli veriyoruz. Namık Kemal'lerden süren bir 200 yıllık devrimin bekçileri son derece tecrübeli ve yetenekli. Bilene bilene geldik.
Evet.
Benim geldiğim siyasi gelenekte hakikaten 7 ateşten geçtik diyoruz. 7 ateş demek ne demek? Çeşitli Amerikancı darbeler. Her böyle bir direnişimizde hop bakalım dur Türkiye, sen buralara bu kadar çok kafanı kaldırırsan Atatürk'ün dediği gibi arkamızda kalan coğrafyaya kötü örnek oluyorsun diyecek, tırnak içinde tabii söylüyorum. Kötü örnek oluyorsun. Bağımsızlıktan yana olan milletlere örnek oluyorsun. Bu yapılabilir diyorsun. Evet, devrim 1920'lerde devrim mücadelesi başladığında Asya'daki Müslümanlar arasında da böyle şeye bakıyorlar, Türkiye'ye bakıyorlar. Ne oluyor? Bir tane biri çıkmış bağımsızlık için mücadele ediyor. Hem de İngilizler o zaman tabii orada sömürgeci devlet kurmuşlar, oturmuşlar. Kuş uçurmuyorlar. Nefes aldırmıyorlar. Halkı uyuşturucuya şeye aynı bugün de yaptıkları gibi. Zaten bu emperyalistlerin başka bildiği de yok. Milletleri susturabilmek için uyuşturucu vermek. Bu bazen mecazi anlamda da uyuşturucu olabiliyor. Bazen de nesnel olarak, yani gerçek uyuşturucu, eroin yahut da işte kokain, neyse her türlü belanın, bazen eşcinsellik şeklinde bir uyuşturucu da olabiliyor. LGBT şeklinde de damardan girebiliyorlar. Onlara karşı bir mücadele azmiyle örnek olarak bugün de aynı görevi yapmaya adayız. Yapıyoruz da. Yani Türkiye o bakımdan şanslı bir coğrafya, devrimlerin yaşandığı, kaç tane imparatorluğun kurulduğu, eskidiği vakit yıkıldığı, yıktığımız diyelim, yerine yenisini kurduğumuz bir coğrafyadan bahsediyoruz. O eskidiği vakit onu da yıkmışız, yerine daha yenisini, daha güzelini kurmuşuz. Şimdi evet, daha güzel ufuklara bir 10 Kasım 2025 tarihinde bir kez daha söz veriyoruz. Atamıza ve geçmişteki bütün şehitlerimize, kaybettiğimiz hala yaşayan gazilerimize de bir sözdür bu. Çeşitli hala savaş sürüyor. Değil mi? Hala sürüyor. Hem siyasi hem fiili savaşta sürüyor sayılır.
Evet. Son olarak şunu sormak istiyorum. <clears throat> Bu yeni nesle, gençlere Atatürk'ü anlatmak ki bu kadar da sizde çalışmalarınız var. Yeni nesil için hangi mesajı vermek istersiniz? Onlara neler söylemek istersiniz?
Atatürk hep verdiğim bir örnektir. Çünkü kendi hayatımda da çok sık uygulamaya çalıştığım, örnek aldığım konulardan biridir, sözlerden biridir. Hiç unutmam, böyle hep aklımda kafamda tutuyorum. Bunu yapabilirim, yapabilirim diyorum. En daraldığım zamanlarda bile <clears throat> bir toplantıda <clears throat> öğretmenlerle, kadın öğretmenlerle bir toplantı yapıyor. İlk önce Atatürk hep böyle öyle yapar. Kitlenin içine girdiğinde kendisi dinler. Dinler. Ondan sonra çıkıyor, en son konuşuyor. Öğretmenler, kadın öğretmenler işte Atatürk'e paşam size çok minnettarız, çok minnettarız filan diyor her çıkan mikrofona. Böyle konuşuyor. Biraz hafif böyle biraz da öfkeleniyor gibi. Artık böyle nerede neyi nasıl söylediğini çok ezberlediğimiz için o her sözünü neredeyse yazıya geçirdik bir anlamda, ezber ettik. Anlıyorum o kullandığı sözcüklerden biraz hafif kızdığını. Diyor ki niye elinizdekilerle yetiniyorsunuz? Siz, kadınlara sesleniyor. Benim yerimde siz oturmalıydınız, oturmalısınız. Bak, Cumhurbaşkanı, devrim lideri diyor ki şimdi o zaman kadınlar da daha 2 gün önce neredeler?
Evet.
Yani mücadele veriyorlar tabii. Hadi bir tane örneğini söyleyeyim. Daha 3-5 sene yok 3-5 sene değil, daha fazla tabii. 1908'den sonra o dönemde gene de bir 5-10 sene diyelim önce kadınlar vapur vardı İstanbul'da. Tabii siz hatırlamazsınız. İkinci mevkileri vardı vapurun. Burunun alt kısmıydı. Daha az ücretle orada seyahat edebilirdiniz.
Evet.
Kadınların yukarı güverteye çıkmaları yasak. Bak vapura biniyorsunuz. Kadın olarak burnun da altında yani. O kadınlar mücadele ediyorlar, diyorlar ki bizim de güverteye çıkma hakkımız var. Yazıyorlar, çiziyorlar, dergiler, şeyler, mücadele. Savaş alanlarında ve Birinci Dünya Savaşı'nda ta cephelere, önlere kadar gidiyorlar. Erkeklerin arasında, düşün, askerlerin arasında gönüllü gidiyorlar. Ellerinde avuçlarında ne varsa tayyare için para topluyorlar. Çocuklara bakıyorlar. Geride kalan çocuk esirgeme kuruluyor. İşte müthiş bir sosyal oluyorlar. Mücadele ede ede en sonunda güverteye çıkabilme hakkını kazanıyorlar. Ama o güverteye çıktığınızda Düşman gemileri orada, bu Missouri'de olabilir, o zamanki İngiliz zırhlıları da olabilir ya da sonradan 6. filoda olabilir ya da bugün gelen bilmem ay bak Akdeniz'de şey yapıyorlar. Nemesis tatbikatı yapıyorlar, intikam tatbikatı yapıyorlar. Kimler yapıyor? Yunanistan yapıyor, Amerika yapıyor, beraberler, İsrail yapıyor, Güney Kıbrıs yapıyor. Kim bunlar? Neredeler? Coğrafi olarak neredeler? Bizim etrafımızdalar. Etrafımızdaki coğrafya. Hatırlayın, siz de o çok sık yayınlıyorsunuz haritayı, o bayraklı haritayı, etrafımızı Amerikan bayrakları çevirmiş üsler.
Evet.
Biz işte o kadınlar, o güverteye çıkan kadınlar özgürce o havayı soluyabilmek için sadece o yetmiyor. Güverteye çıkabilmek yetmiyor. O zırhlılar, o Nemesis tatbikatları da son bulacak artık. Biz o göreceksiniz. Göreceksiniz bakın birkaç 10 Kasım sonra gene bunu eğer ben olursam, beni gene çağırırsanız diyeceğiz ki bak o Nemesis tatbikatlarını biz yapmalarına izin vermedik. Göğsümüzü siper ettik. Bizim bağımsızlığımızla oynayamazsınız. Bizim sınırlarımızla, birliğimizle, bütünlüğümüzle bize boyun eğdiremezsiniz diyeceğiz gene.
Evet.
Göreceksiniz.
Yani o dönemde de bağımsızlık uğruna canını veren aslında atalarımız var bizim ve bugün de aynı bağımsızlığı yine de aynı değerleri korumaya devam edeceğiz. Çok keyifli bir sohbetti.
O coğrafyanın mirasıdır bu.
Evet.
Yani akşam yatıp sabah kalkıp rüyamıza görüp yapmıyoruz. Biz o birikimle daha hani şey diyorsunuz ya gençler, siz daha portakalda C vitamini iken ben diyelim bizler daha doğmamışken bu bizim belleğimize kazındı, genlerimize kazındı. O mücadelenin, o birikimin, o mirasın üzerinde oturduğumuz için onu da biliyorlar. Onu da bildikleri için o kadar üzerimize gelmeleri de bana ayrıca bir gurur veriyor doğrusu.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Bizden çok korktukları belli oluyor.
Ben katkılarınız için çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Atatürk'ü yeniden konuşmak bu anlamlı günde onu hatırlamak çok güzeldi. Teşekkürler.
Sağ olun, ben teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için. Sağ olun.
Atatürk'ün bütün eserleri Genel Yayın Yönetmeni Şule Perinçek bizlerle birlikteydi. Mustafa Kemal Atatürk'ü andık. Onun dehasını, o dönemden bu döneme miras kalan o bağımsızlık ruhunu, cumhuriyeti ve ilkelerini konuştuk. Bugün Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizi minnetle anıyoruz.